Ekrem İmamoğlu ile biliyorsunuz Mansur Yavaş arasında özel haberinde haber alternatife girdik. Çok ciddi bir soğuk savaş var ve Ankara kulislerinde dün itibariyle konuştuğum kaynaklar bu soğuk savaşın dozunun çok ciddi anlamda arttığını ifade ediyorlar. Burada bazı şeyler var. Ekrem İmamoğlu'nun çok ciddi bir rahatsızlığı var. İşte kendisine açılan soruşturmalar sonrasında biliyorsunuz Mansur Yavaş resmi hesabından şahsi olarak açıklama yapmadı. Ekrem İmamoğlu'na bir destek açıklaması yapmadı. Tıpkı Rıza Akpolat'ın gözaltına tutuklanması sürecinde yine resmi hesabından açıklama yapmadığı gibi. Ekrem İmamoğlu bu durumda, bu durumdan son derece rahatsız. İşte Mansur Yavaş Ankara'ya bir demeçte bulundu, bir demeç verdi. Orada da aslında hukuksuzluğa vurgu yaptı. Yani üstü açık biçimde açık açık Ekrem İmamoğlu'na böyle gümbür gümbür bir destek falan açıklaması değil o. Yani hukuksuzluktan dem vurdu. Ekrem İmamoğlu da işte Belediyeler Birliği toplantısı için geldiği Ankara'da kendisine uğramadı, açıklama yaptı. Yolda kendisini ararım, halini hatırını sorarım falan, gayet önemsiz bir kişiden bahsediyormuş gibi e, böyle bir tavır takındı. Ama zaten Mansur Yavaş'ın da Mansur Yavaş'ın da rahatsızlıkları var. Öncelikle bundan yaklaşık işte altı ay önce başlayan bir süreçte Mansur Yavaş'ın gerek Ekrem İmamoğlu'nun kendisine yakın gazeteciler ve T V kanallarında vasıtasıyla gerekse sosyal medyadaki işte Ekrem İmamoğlu tarafından, Ekrem İmamoğlu'nun ekibi tarafından finanse edilen sosyal medya hesapları tarafından kendisine bir operasyon yapıldığını düşünüyor Mansur Yavaş. Bir algı operasyonu yapıldı. Yetersiz falan işte silik vesaire tarzı bir algı operasyonu yapıldığını düşünüyor ve bundan son derece rahatsız. Hatta yine kulislerde görüştüğüm bazı kaynaklar bundan yaklaşık üç ay önce bizzat Mansur Yavaş'ın yine böyle bir bazı paylaşımlardan sonra Ekrem İmamoğlu'nun telefonunu arayıp bundan ne kadar rahatsız olduğunu, bu ekiplerinin bu tarz sosyal medyadaki paylaşımları yapmamasını söylediğini, ikili arasında üst perdeden oldukça gergin bir telefon konuşmasını geçtiğini ve aslında iplerin ta o günden koptuğunu söylüyor ve sonrasındaki süreçte Mansur Yavaş biliyorsunuz şeyde çok zor durumda kalmış. Bu belediye konserleri vesaire o süreçte. Mansur Yavaş da diyor ki kendi yakın çevresinde zaten o süreçte de biz bir e, Ekrem İmamoğlu'ndan destek göremedik. O kadar e, yıprandığımız bir süreç içerisinde. Tam tersine Ekrem İmamoğlu kendine yakın gazetecilere ve kanallarda bunu daha çok köpürttürdü. Uzun süre konuştu. Daha uzun süre, ne kadar uzun süre konuşursa o kadar fazla yıpranır mantığıyla bunu uzun süre konuşturdu. Hatta ve hatta ya Ekrem şey değil, Mansur Yavaş değil ama konuştuğum bir kaynak şunu söylüyor. Mansur Yavaş'ın kendisi değil ama yanındakilerden birkaç kişi, yakın kurma ekibinden birkaç kişi bu belediye konserleri vesaire bunu basına yansıyan haberlerin bizzat Ekrem İmamoğlu ekibi tarafından sızdırıldığını düşünüyorlar. Buna inanıyorlar. Dolayısıyla iki, iki taraf içinde ciddi anlamda birbirine karşı böyle bir cepheleşme durumu var. Şimdi tabii Özgür Özel ön seçim deyince bu iş farklı bir boyut aldı. Burada dün yine sizlerle özel haber olarak paylaştığımız, bugün de haber alternatife de gireceğiz.
Ön seçim e, ile beraber dün demiştik ya, burada izleyenler biliyorlar. Mansur Yavaş'ın üzerinde çalıştığı bir formül var. Bu formüle göre yani kanun koyucu Cumhurbaşkanı adayının nasıl belirleneceğini yazmış. Yani diyor ki işte mecliste grubu olan partiler yirmi imza ile olması gerekiyordu. yirmi milletvekilinin imzasıyla imza, yani yüz bin imza falan toplamadan yirmi milletvekilinin imzasıyla bir aday gösterebilirler diyor. İşte diğer yandan da yüz bin imza toplanarak bir aday gösterilebilir. Şimdi Mansur Yavaş'ın üzerinde çalıştığı, arkadaşlarıyla üzerinde çalıştığı formül şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında da hani işte oylar ikiye bölünür mü, işte Mansur Yavaş aday olur, işte Ekrem İmamoğlu da aday olursa şöyle böyle, ya da işte birisi aday gösterilip birisi gösterilmezse böyle bir sıkıntı yaşanır mı noktasında Mansur Yavaş'ın üzerinde çalıştığı formül ne demiştik size dün? İkimizden birini parti aday göstersin milletvekili imzalarıyla, yani yirmi milletvekili. Ha, burada hemen şunu söyleyelim. Kanun koyucunun eksiği şu, burada bir açık var. O açık şu. Yani bir parti işte iki milletvekilini, iki aday göstere, yani kaç aday gösterebilir diye bir kısıt koymamışlar. Yani işte bir aday gösterir, üç aday, beş aday, öyle bir şey yok. Dolayısıyla burada bir açıklık var. Mansur Yavaş ve ekibi de diyor ki şöyle bir formül üzerine çalışıyorlar. İşte parti, parti beni veya Ekrem Bey'i yirmi milletvekilinin imzasıyla aday göstersin. Diğer aday işte Mansur Bey diyelim ki parti Ekrem Bey'i milletvekili imzalarıyla aday gösterdi. Mansur Bey de hemen aynı gün şey, süreç başladığında parti hemen yüz bin imzayı toplasın, C H P'nin ikinci adayı olarak göstersin. Dolayısıyla iki aday da çıksın yarışsın. İki, ilk turda zaten bu durumda Mansur Bey'e verecekler. Mansur Bey'e Ekrem Bey'e verecekler. Ekrem Bey'e verirler ve seçim ikinci tura kalır. İkinci turda da iki tarafın birleşmesiyle beraber seçim ikinci turda kazanılır diyorlar. Böyle bir formül üzerinde çalıştıklarını dün buradan size aktarmıştık ve ilk kez bunu Kanal Alternatif izleyicilerinin duyacağını söylemiştik. Bugün de Haber Alternatif'te bunu yazı olarak kaleme alacağız. Haber olarak, özel haber olarak duyuracağız. Dediğim gibi böyle bir soğukluk var ve soğukluğun tansiyonu gittikçe artıyor. C H P içerisinde e, huzursuz bir hava var. Bunun da herhalde şu anda en çok keyfini e, A K P Genel Merkezi ve Recep Tayyip Erdoğan e, sürüyordur diye düşünüyorum.